Bodrum Yalıkavak yönünden Yakaköy'e ilerlediğinizde sizi doğayla bütünleşmiş bir taş yapı karşılar. Dibeklihan Sanat Köyü adını taşıyan bu yapı yaklaşık otuz yıldır Bodrum'da yaşayan bir ailenin hayalleriyle ortaya çıkmış. Mimar Gülay ve Cenap Tezer çiftinin Bodrum'a bir şeyler katma isteğiyle yılların birikimini yansıttıkları bir oluşum bu sanat köyü. Doğal yapıyı bozmadan oluşturulan sanat köyü, içinde atölyeleri, dükkanları, kahvehanesi, hatta muhtarlık binası bulunan bir köy tarzında oluşturulmuş. Bodrum'un yeşil doğası içinde mimari açıdan estetik bir çizgi belirlenmiş. Köy meydanının merkezindeki pırnar ağacı ve etrafındaki bulgur dibekleri hemen göze çarpıyor. Dibeklihan'a geldiğimizde bizi aileden biri karşılıyor. Cenap Bey ve Gülay Hanım'ın kızı Özge Hanım bize sanat köyünü gezdirmeye başlıyor. Özge Hanım köyün yollarının kayrak taşlarından yapıldığını ve yaz geceleri yol boyunca açılan sergilerin çok ilgi gördüğünü söylüyor. Sergilenecek tabloları asmak için belirlenen yerlere eski pencerelerin kepenkleri asılmış. Böylece nostaljik bir hava yaratılmış. Muhtarlık binası yazısı da buranın resmi işlerinin yürütüldüğü bir mekan olduğunu gösteriyor. Özge Hanım bir boncuk atölyesi yapmayı planladıklarını söylüyor. Köyümüze nazar değmesin diye mimaride hep nazar boncuğu kullanıyoruz diyor.
Dibeklihan Sanat Köyü'nü oluşturma fikri nasıl ortaya çıktı?
Cenap Tezer ve Gülay Tezer çifti yozlaşmış paparazzi kültüründen çok rahatsızlardı. Ve böyle bir köy kurarak el sanatlarını ve sanatçıyı desteklemek için çaba harcamak istediler. Ve bu köyün sayesinde önümüzdeki nesiller de hem Türk kültürünü hem geçmişimizi ve el sanatının kıymetini anlama fırsatında bulunacaklar.
Burada birbirinden değişik isimlerde dükkanlar gördük. Bunların özellikleri nedir?
Başta ıvır zıvır dükkanımız var. Orada küçük ufak tefek hediyelikler yer almakta. Onun dışında incik boncuk olmak üzere takı dükkanımız var. Orada yine yarı değerli taşlardan ufak tefek incik boncuk takılar yer alıyor. Yine Türkiye'de yapan sanatçıların tarafından. Kumaşçıda kaybolmakta olan yöresel dokular, dokumalar ve kumaşlar sergileniyor. Çanak çömlekte İznik ve Kütahya ağırlıklı olmak üzere seramikler yer alıyor. Onun dışında etnografya müzemiz var. Tamamen ücretsiz olarak tüm halka açık etnografik parçalar sergilenmekte Osmanlı'dan. Ve eskicide de antik ürünlerimizi sunuma koyuyoruz.
Sanat Köyü hangi aylarda gezilebilir?
Nisan'ın başından Ekim'in sonuna kadar açığız. Haftanın her günü pazartesi hariç açık kalıyoruz. Ve um, her gün ondan bire kadar buradayız. Onun dışında birden beşe kadar bir siesta yapıyoruz. Ve beşten gece yarısına kadar yine burada etkinliklerle misafirlerimizle buluşuyoruz.
Ne tarz etkinlikler düzenleniyor burada?
Sinema, yaz sineması geceleri oluyor dışarıda küçük taburelerde ve büyük ekranda. Dünyadan müzikler, farklı sanat etkinlikleri sürekli devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sanat Köyü içerisinde düzenlenen sergiler, konserler ve dans gösterimleri Tezer ailesinin sadece düşlerinde yaşattıkları bir şey değil artık. Üstelik bu etkinlikleri izlemek ücretsiz. Dibeklihan Sanat Köyü her yıl Nisan ayından Ekim ayının sonuna kadar ziyaretçilerine doğa, sanat ve kültür buluşması yaşatıyor.